Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle Bir Yokmuş Bir Varmış programında Sincap Bahar adlı bir masal okuyacağız. Sincap Bahar. Merhaba, ben Sincap Bahar. Beni ormanda görmüşsünüzdür. Ben genellikle ormanlarda yaşamayı severim. Ağaç kovuklarında oyuklar açıp kendime yuva yaparım. Yuvamın içini otlarla doldururum. Yavrularımı da burada büyütürüm. Bazen parklarda, insanlara yakın yerlerde yaşarım. Bir bakarsınız ağacın dibindeyim, bir bakarsınız tepesinde. Çok kolay tırmanabilirim. Dallar arasında hoplayıp zıplayabilirim. En ufak bir ses duysam hızla koşarım. Çok hızlıyım. Beni kimse kolay kolay yakalayamaz. Yukarıya doğru kolayca çıkabileceğim gibi baş aşağı da kolayca ağaçtan inebilirim. Dişlerim pek keskindir. Tıpkı tavşan ve kunduzlar gibi. Tavşanlar havucu, kunduzlar da ağaç dallarını sever. Bense bazı kabuklu yemişlere bayılırım. Fındık, ceviz, bademi çok severim. Bunlardan birinin ağacını bulsam hemen tırmanıp yemişlerini yerim. Bu yemişler aynı zamanda ağaçların tohumlarıdır. Meşe, çam, porsuk, kayısı gibi ağaçların tohumlarına da bayılırım. İnsanlar da fındık, fıstık, ceviz, badem ve kayısı çekirdeğini severler. Ama onların dişleri benimkisi gibi keskin değildir. O yüzden kabuğu kırarak içini çıkartırlar. Benim ellerim de onlarınkisi kadar güçlü değil. Her yaratığın ayrı bir özelliği var. Pek tüylü bir kuyruğum var. Neredeyse vücudumun büyüklüğünde. Gören ona hayran kalır. Kuyruğumu kıvırıp sırtıma değdirebilirim. Pek çok hayvanın kuyruğu vardır. Ama benim gibi kuyruğunu sırtına değdirmeleri kolay olmaz. Pek çok hayvan gibi biz sincaplar da farklı renklerimiz var. Gri, kahverengi, kızıl, çizgili sincapları görmeniz mümkündür. Topladığımız fındıklı, fındık, ceviz, kozalak, palamutlardan yemediklerimizi kışın yemek için toprağa gömeriz. Tıpkı karıncanın kışın yemek için yuvasına, bu, yuvasında buğday biriktirmesi gibi. Kışın geldiğinde sakladığımız yerden tohumları bulup çıkarırım. Afiyetle yerim. Fakat sakladıklarımın bazısını unuturum. Bazısı da bana fazla geldiği için olduğu yerde kalır. Keskin dişlerim, güzel kuyruğum, leziz yiyecekler ve onlara uygun ağız tadımı bana veren Allah biriciktir.
Bazı tohumları nereye bıraktığımı bana unutturan da odur. Çünkü unuttuğum tohumlar bulunduğu yerde filizlenir. İlkbahar gelince de büyür. Böylece hem beslenirim hem de farkında olmadan ceviz, fındık, meşe gibi ağaçların çoğalmasına vesile olurum. Her şey ne kadar da planlı. Sıradan bir evin bile bir mimarı var, yapanı var, planlayanı var. Kainatta her şeyi muhteşem bir planı yapan Allah'tır. Evet arkadaşlar, yine Bir Yokmuş Bir Varmış programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.